Minasan konnichiwa. Bugün size Japonya'da dil okuluna nasıl geldiğim ve işte ne kadar süre kaldım bununla alakalı süreçten bahsedeceğim. Öncelikle Japonya'da altı aylık bir dil okuluna geldim ama bunun için bir vize kullanmadım. Hemen direkt sorulara cevap vermiş gibi oldum ama <laughs> yani üç aylık zaten turist vizesiyle geldiğimiz için üç ay sonra ben Kore'ye giriş çıkış yaptım. Bu şekilde altı ayımı neredeyse tamamlamak üzereyim. Okulum bitti açıkçası. Birazcık daha kaldıktan sonra Türkiye'ye geri döneceğim. Şöyle ki bir şirket aracılığıyla gelmedim. Öncelikle e, Türkiye'de aslında bir yere gittim konuşmak için ama e, Japonya'da dil okuluna gelmek için bazı zamanlar var. O zamanlara denk gelmeniz gerekiyor. Yani sanırım yılda dört defa yapılabiliyor ve daha önceden vize vesaire başvurulduğu için birazcık da erken olması gerekiyor. Ama benim o zamanım, yani gelmek istediğim zaman müsaittim. Müsaittim derken yani e, işlerimi ayarladığım bir zamanda. O yüzden gelmek için o kadar uzun bir sürem yoktu. O yüzden ben de böyle vizeyle, turist vizesiyle geldim. O şekilde kaldım. Normalde öğrenci vizesiyle gelenler part-time işlerde vesaire çalışabiliyor. Ben çalışamıyorum. Çalışmadım da zaten. E, şöyle ki öncelikle okullara mail gönderdim. Kendim araştırma yaptım. Araştırma yaparken de şuna dikkat ettim. Kendi, yani siz de mesela çok e, Tokyo merkezde, hani merkezi bir yerde yaşamayı seviyorsanız hani öyle bir yerde araştırma yapabilirsiniz. O civardaki okullara e, mail gönderebilirsiniz. Ama ben o şekilde yapmadım. Ben birazcık da hani istediğim zaman merkeze gidebileyim ama işte o kadar da uzak olmayayım düşüncesiyle e, harita üzerinden arattım. Chiba'da kalmaya karar verdim. Yani Chiba'da bir okula, okulun ismi de işte sitesini vesaire buralara ekleyeceğim. Şöyle ki okulla konuşmam, iletişimim vesaire hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sürekli mail gönderdiğimde bana cevap verdiler. Turist vizesiyle gelmek istediğimi de söyledim. Turist vizesiyle gelirken yani ben şu an altıncı ayımı evet dolduruyorum. üç ayı bitirdikten sonra Kore'ye gittim. Te- tekrar buraya geri geldim. Bu şekilde vizemi e, bir üç ay daha uzatmış oldum. Okulda öğretmenler vesaire ben kesinlikle memnun kaldım açıkçası. Bir sorun yaşamadım. Yani öğretmenler de naziklerdi. İşte evet, sadece İngilizce değil de sadece Japonca konuşuyorlar. Hani sadece size Japonca anlatıyorlar. E, bunu nasıl anlayacağız? Seviyemiz çok düşük diyenler hani zaten o kadar şeyden başlıyorlar. Yani biraz mutlaka bir yerden Japonca işte kulak dolgunluğunuz vardır. Hiç ben Japonca duymadım diye gelmiyorsunuzdur. Mutlaka bir yerden birazcık bir şeyler biliyorsunuzdur. Yani başlangıç seviyesinde de zaten hani çok e, basit bir şekilde ilerlediklerini düşünüyorum. Yani ben geldiğimde N dört seviyesi sertifikam vardı zaten. Japonya'ya geldikten sonra da N üç seviyesini aldım. İşte Türkiye'ye döndükten sonra da devam edeceğim. Hani iki, bir artık nereye kadar gidebilirsem. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Yani bu zamana kadar zaten kendim çalıştım.
beş yıl önce Japonya'ya zaten geldim, gezmiştim. Hani merkezi bir yer olsun gezeyim falan gibi bir düşüncem yoktu. Geleyim, ders çalışayım, odaklanayım, hani Japonca öğreneyim. Hani gerçekten bunun için geldim. Bunun için odaklanarak geldim. O yüzden hani böyle çok merkezi bir yer değil, sakin. Hani istediğim zaman yine gidebileyim. Böyle bir e, süreçten geçtim açıkçası. Vizeye ihtiyacım olmadı. Okulla iletişimimde herhangi bir sıkıntı olmadı. Ha, farklı okullara da bir sürü mail gönderdim. Bazıları şu an alamıyoruz diyenler de oldu. Hani kabul edemiyoruz diyenler de oldu. İşte farklı farklı süreçten geçtiler. Okulda hani tamam benim dördüncü seviye sertifikam vardı ama okula yeni gelen herkese önce online bir test yaptılar. Sonra okula başladığımız ilk gün konuşma testi yaptılar. Sonra başka bir test yaptılar mı hatırlamıyorum. Ama evet, bir konuşma testi yaptılar, bir de online bir test yaptılar. Yani iki testten geçirdiler. Ben online sınavım açıkçası benim çok iyi geçmemişti. Sonra okulda ben tekrar bir test daha oldum. Yani test olamayanları tekrar bir test yapıyorlar. Ona göre işte bir gruplandırma yapıp bir sınıflara dağıtıyorlar. Ha, genel, yani gelenler genelde hep işte bir yıllık, iki yıllık gelen öğrenciler. Daha sonra iş aramak veya işte okulda kalma, çalışma vizesi veya işte bu şey meslek okulları dediğimiz okullara gitmek isteyen de çok öğrenciler vardı. Benim öyle bir düşüncem yoktu açıkçası. Ben dil okuluna geleyim ondan sonra da geri döneyim gibi bir amaçla geldiğim için o şeylerde çok araştırma yapmadım ama sınıf arkadaşlarım genelde işte üniversiteye gitmek isteyenler, işte çalışmak isteyenler ve meslek okuluna gitmek isteyenler bir de vardı. Yani bu şekilde çeşit çeşit öğrenciler vardı. Herhangi bir yere gitseniz de Çinliler daha fazla oluyor. Instagram'da da gelen mesajlarda konuştuğum bazı işte dil okuluna gelen arkadaşlardan da konuştuğum bazı kişiler oluyor. Hani diğer okullarda da Çinliler daha fazla oluyorlar. Yani geldikten sonra işte çok memnun kalmayan arkadaşlarım da var. Kendi okulum için söylemiyorum. Dil okulu için çok yararlı bulmayanlar da var. Ama dil okulu için gerçekten zaman ayırmanız gerekiyor. Yani okulda çalıştım bitti diye eve gelip tekrar çalışmanız gerekiyor. Sınavlar oluyor sürekli. İşte kanciler sürekli aklınızda tutmak zor oluyor. Yani gerçekten ders çalışmak amacıyla gelip uzun süre hani sadece buna odaklanmanız gerekiyor. Yani gerçekten ama ben işte okul yanında farklı bir şeye odaklanayım. Yani okul sizden önceliğinizin okul olmasını istiyor her zaman. O yüzden böyle bir şey var. Atladığım bir şey yok diye düşünüyorum ama şimdi sorularla birazcık daha ayrıntıya gireceğimi düşünüyorum. Şimdi bir arkadaşımız yaş sınırı var mı demiş. Yaş sınırı anladığım kadarıyla yok. Küçük yaş olarak sınıfta on sekiz yaşındakiler de vardı. Büyük yaş olarak da yani aslında soru otuz otuz beş yaş olarak gelmiş ama sorun yok yani. Sınıfta daha yaşlılar da vardı açıkçası. Yani elli yaşına yakın iki tane kadın vardı. Yani gerçekten bir sorun olmuyor. Okulun fiyatı, yani dediğim gibi ben üç aylık geldiğim için e, ve yurdu da okul ayarladı. Yani okulun yurdu diyorum evet ama yan taraflarda kalanlar yani öğrenci değil. Ama çoğu öğrenci, öğrenci olmayanlar da var. O yüzden ben burayı kullanırken yurt diye söylüyorum.
Yani okulda da konuşurken hep yurt diyoruz ama dışarıdan da gelip hani ayarlayıp bu şekilde burada kalanlar var. Yani bu şekilde bu evlerde kalanlar var. Okul ayarladı. Okula ben e, ücretlerini ödedim. Hem okul fiyatını yani şöyle bir yerlere bir şeylere <laughs> koyacağım. üç aylık üç aylık şeklinde ilerliyor. En az üç aylık gelinebiliyor ve yurtta da en az üç aylık kalınabiliyor. üç aylık fiyatını birlikte verdim. Hem okulun üç aylık ücretini hem de yurdun üç aylık ücretini. Aslında şu an benim kaldığım yurt iki kişilik ama işte ben birazcık şanslıyım. Yanımda kimse yok. O yüzden rahat rahat kullanıyorum ama normalde benim kaldığım yurt iki kişilik. Ee, tek kişilik odanın fiyatları altmış bin yen. O da bir aylık. İki kişilik kalanların e, yurt ücreti otuz yedi bin yen. Okulun üç aylık fiyatı da işte şuraya bir yere koyacağım. Yani benim buraya hadi geldim üç aylık okul ve üç aylık yurt masrafım üç yüz otuz bin yene denk gelmiş. E, üç yüz otuz bin yen de aşağı yukarı sanırım yetmiş yetmiş beş bin kadar yapıyor Türk parasıyla. Yine okulun sitesini koyacağım için ayrıntılı yine bakabilirsiniz ama giriş ücreti ve depozit de dahil bir fiyatta istiyorlar okulda. üç aylık okul masrafı ve yurt masrafı toplamda işte üç yüz otuz bin yen, üç yüz elli bin yen kadar gitti. Ondan sonra ben bir üç ay daha kalmaya karar verdiğim için Kore'ye giriş çıkış yaptım. Ondan sonra üç aylık daha bu şekilde ücretlerini ödedikten sonra işte üç ayı daha bitirmiş bulunmaktayım. Yakında dediğim gibi Türkiye'ye döneceğim. Okul, dil okulu sürecinden bahsettim. Burs alabilme olayını gerçekten bilmiyorum. Okulda bilmediğin, anlamadığın hmm, Japonca bir şekilde anlatıyor. Yani ben bu soruların hepsini tek kağıda yazdım da bir şey atmak istemediğim için. Vize almadım. E, ne kadar yararlı buldun diyen arkadaşlar. Şöyle ki yani mesela bir kelime öğreniyoruz. E, ihtiyacımız olan bir kelimeyi ezberliyoruz. Öğren, öğreniyoruz ama mesela onun kullanım alanları çok farklı olabiliyor ve konuşurken aa, diyorsun ki aa, bu kelime burada kullanılabiliyormuş veya derste mesela dört ders işliyoruz. dört ders mesela sürekli Japonca duyuyorsun. Yani duyman çok gelişiyor. Dışarıda mesela derste gördüğün bir kanjiyi dışarı çıktığın zaman aa diyorsun bu burada bu şekilde kullanılabiliyormuş. Veya işte ne bileyim bazen televizyon açıyorsun. Yani bildiklerini kullanma şansım oldu. Yani ne kadar bildiğimi, ne kadar bilmediğimi veya işte nerelerde neye ihtiyacım olduğunu görmek beni gerçekten geliştirdiğini düşünüyorum. O yüzden kesinlikle yararlı buldum yani. Dediğim gibi geldiğimde de zaten Japoncam kötü değildi. Hani en azından bir temelim vardı. Dördüncü seviyeydi. Şimdi dediğim gibi üçüncü seviyeye aldım ve ilerliyorum. Konaklamayı dediğim gibi okul ayarladı. Yine ben videoyu çekeceğim. Yani Instagram'da bununla alakalı bir videom var. Ama yine de göstereceğim. Kendim ayarladım. Şirket ayarlamadı. Ne kadar süre kaldığımı söyledim. Türkiye'de dil okulu olarak sorulmuş. Türkiye'de bir dil okulu olarak bilemiyorum açıkçası. Ben Türkiye'de gittim. Çok kısa bir süre gittim. Bir beş hafta kadar. Ama adını da hatırlamıyorum. Hani Kadıköy'de bir okuldu. Yani en az kaç ayda Japoncayı anlamaya başladın demişler. Dediğim gibi baştan başlamadığım için ne kadar sürede konuşmaya başladığımı bilmiyorum. Ama daha tabii ki birazcık daha hızlandığımı, daha doğal bir şekilde konuştuğumu hissediyorum. Arkadaşlarımla konuşurken de o şekilde geri dönüşler alıyorum açıkçası. J L P T gerekli mi diye soran bir kişi olmuş. Öyle bir şeye gerek yok. Zaten başlangıç seviyesinden başlıyorlar.
Bir de biraz duygusal bir soru. Başlarda yalnızlık çektim ve evet çektim. <laughs> Yani sınıfta da okulda da benden başka bir Türk olmadığı için biraz yalnızlık çektim. İngilizcem olduğu için İngilizce bilen arkadaşlarımla konuştum. Ya da işte Japonca konuşabilmek için birazcık daha kendimi zorladığım zamanlar oldu. Ama hani sınıftakiler de zaten sen, senin gibi uğraşıyorlar ama mesela derste bir şey anlatıldığı zaman anlamadığın zaman onlar birbiriyle hemen ah şu kendi gramer kurallarına göre kendi dillerindekine neye karşılık geliyorsa onu söyleyip ha öyle mi falan diye anlıyorsunuz. Hani onlar o hakkında konuşuyorlar. Oralarda birazcık yalnızlık çektim. Ya dedim keşke birisi daha olsaydı en azından hani şey birbirimize şeyi söyleyebilsek. Ah burada bu kullanılıyor değil mi? Yani kendi dilinizi de daha iyi anlamış oluyorsunuz ya, böyle bir sırasıyla böyle bir geçiş oluyor. O yüzden şey ah diyorsun yani keşke biri daha olsa da onunla konuşabilsem. Böyle bir süreç. Bir de ben şeylerden bahsettim. Gaz ve su faturaları birlikte geliyor. Genelde aylık bir beş altı bin geliyor. beş altı bin de Türk parasıyla ne kadar ediyor bilmiyorum şu an. Ama beş altı bin yen diye araştırdığınızda çıkacaktır. Elektrik de genelde üç dört bin şeklinde geliyor. İş, üniversite hazırlık için bunları gerçekten bilemiyorum. Ama okuldan, yani okuldaki arkadaşlarımdan bu şekilde ilerlemek isteyen çok kişi vardı. Ben bu süreçleri e, es geçtim açıkçası. Dediğim gibi benim kendi sürecim, kendim ayarladım, kendim araştırdım, kendim mail attım, kendim uğraştım. Yani buraya gelmek için de yurt içinde hani sürekli okulla iletişim halinde bulundum. Yani sürekli okulla iletişim halindeydim ve o şekilde ilerledim. Bu şekilde ilerleyip biletleri vesaire alıp geldim. Hepsinin toplam fiyatını gerçekten bilemiyorum. Hani gezdiğim zamanlar da oldu. Hani kişisel olarak kullandıklarım ama okul ve yurt masrafları bu şekilde. Okulla yurt arası ne kadar dersiniz? Yani bisiklet kullanan çok kişi var. Otobüse de biniyorum. Yürüyerek gittiğim zamanlar da oluyor. Yürüyerek gittiğiniz zaman yirmi dakika, hani biraz oyalandınız, bir yerlere baktınız, yani biraz yavaş yürüdünüz vesaire. yirmi yirmi beş dakika kadar bir yürüme mesafesi var. Ama yani bisiklet o kadar yaygın ki herkes genelde bisiklet kullanıyor. Ben çok güvenmiyorum. O yüzden <laughs> yani kendime çok güvenmiyorum. O yüzden bisiklet kullanmıyorum. Bisiklet almadım. Yani kiralayanlar da var mı emin değilim. Ama ben böyle bir şeye girişmedim açıkçası. O yüzden sadece yani bazen yürüyerek hava güzel olursa ya da otobüse gidiyorum. Yani ben böyle bir süreç geçirdim. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Umarım anlattıklarım sizin için de yararlı olur. Okulun bilgilerini vesaire ekleyeceğim. Ve şimdi size yurdumu tekrar göstereceğim. Yani tekrar diyorum çünkü Instagram'a yükledim. Ha, yükledikten sonra bayağı yatağımın yeriyle alakalı bayağı bir sorun yaşadım ama şimdi size tekrar, yani sadece YouTube'da izleyenler için tekrar kısaca bir göstermek istiyorum. Ya biraz bugün hava çok karanlık yani. Burası evet girişi. Ee, çamaşır makinesi. Ufak bir mutfağı var. Ya şu an çok karanlık maalesef. Çünkü hava bugün çok kötü. Yani böyle bir girişi var. Şurada bir ayakkabılığı var. Ee, burada tuvalet banyosu var. Göstermiyorum. Yani tuvalet banyo. Burada işte bulaşık makinesi. Ay, bulaşık makinesi değil bu. Buzdolabı.
E, mikrodalga vesaire. Burası kaldığım yer. E, televizyon var. Yatağım yukarıda. Yani arkadaşlar rahat edebilirsiniz. <laughs> Ama ben bazen yani uyandığım zaman kafamı vesaire vurduğum için bazen futon dediğimiz yer yatakları var Japonya'da. Onu bazen alıp aşağı indiriyorum. Yani camın önünde vesaire. Yani camın önünde derken yani buraya vesaire seriyorum. E, yani genelde yukarıdayım. E, ama dediğim gibi birazcık e, sıkıntı oluyor. Yukarı aşağı inmek biraz rahat hissetmediğim zamanlarda aşağı alıyorum. Yani videoyu çekerken de aşağı aldığım bir gündü. E, neyse. <laughs> Ve bugün yani dışarısı balkon var. Ah, ama bugün hava bayağı bir kötü. Yağmur yağıyor. O yüzden de içerisi bayağı karanlık. Yani böyle bir yerde kalıyorum. Ee, dediğim gibi burası aslında iki kişilik. O yüzden yurt diye şeklinde söyledim. Ama ben şu an tek kişiyim. Ee, birazcık şanslıyım o konuda. Öyle söyleyebilirim. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu şekilde bir yerde kalıyorum. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar, bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Başka sormak istediğiniz bir soru varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.